Okuyabiliyorsunuz. Seyircimi kumbaraya para atar gibi tek tek biriktirdim ben. Kim diyor? Ali Poyrazoğlu. Bu lafı çok seviyorum. Senin çok güzel lafların vardır da biliyorsunuz şimdi hep dillerde de dolaşıyor. Yani ben politikaya falan girmeyelim ama paranın sahte olduğunu tutup anlıyorsunuz değil mi? İnsanın ya da politikacının sahte olduğunu, şimdi bunları kenara bırakalım.
Niye bırakma, o bizim Ben Eskiden Küçüktüm adlı oyunumuzdan çok güzel bir bölüm.
Oyunda bir sahne gelip seyretsinler orada.
Evet, çok güzel bir bölüm. Peki o lafımla ilgili söyleyeyim. Evet doğru.
Seyircimi, evet.
Ben seyircimi kumbaraya para atar gibi tek tek biriktirdim.
Ha.
Çünkü benim tiyatromun 35. yılı. Allah razı olsun tiyatroma omuz veren oyuncu arkadaşlarım, yazarlar, çizerler, dekoratörler bizi bugüne taşıdılar. Ama biz bugüne seyirciyle birlikte geldik. Seyirci bizi bugüne taşıdı. Tiyatroları el ele tutuşup kendi tiyatrolarını destekleyip onları ileriye taşıyan sadece tiyatrocu takımı değildir. Seyirci de bizim oyunun, seyirci de bizim takımın oyuncusudur.
Tabii.
Seyirciyle birlikte bugünlere kadar geldik. Seyircimi doğru ilk günlerde yeni başlamış genç bir, ben çok genç tiyatro patronu oldum.
Tabii.
25 yaşında tiyatro patronu oldum. O günden bugüne yanlış yapmamaya çalışarak, hep özenerek, hep kendimi yenilemeye çalışarak, seyirciyle ilişkimi böyle bayatlamış karı koca ilişkisine dönüştürmeden, hani ikisi de birbirinden sıkılmış da idare ediyorlar vaziyeti. Öyle tiyatrolar vardır. Hep aynı oyunu oynadıklarını zanneder. Ya ben bunu görmüştüm dersin. <laughs> Değişmiyor zannedersin. Öyle değil. Her oyunda farklı bir şey yaparak gündem açan, başka bir biçimde dünyayı anlamaya, sorgulamaya çalışan oyunlar bulup onları güzel bir biçimde sahneleyip sağlam kadrolarla oynama amacını güttüğüm için tek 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 biriktirdim seyircimi. Onun için bugün seyirci sıkıntısı çekmiyorum. Çok mutluyum. İyi ki de öyle yapmışım.
Tabii.
Deminki lafa dönecek olursak, hani birinci bölümün sonunda dedik ya.
Bir parantez açayım, futboldaki 12 numaralı oyuncu seyirci diyorlar ya.
Evet, evet.
Tiyatroda da aynı.
Evet, bizde bir numaralı oyuncudur seyirci.
Ha, bir numaralı oyuncu.
Evet. Çünkü tiyatro dediğin mucize seyirciyle oyuncu karşı karşıya gelince gerçekleşiyor. Oyunun yarısı biziz, yarısı onlar. Yani
Seyircisiz maç olur, seyircisiz tiyatro olmaz.
Evet.
şöyle desek daha doğru olur. Seyirci bizim meslektaşımızdır.
Çok güzel.
Aynı işi yapıyoruz.
Evet.
Tiyatroyu birlikte yapıyoruz.
Devam ediyorsun.
Niye olmayacak bir tane Ali Poyrazoğlu, bir tane daha Bülent Kayabaş, bir Halit Kıvanç niye olmayacak söyleyeyim.
Ha.
Çünkü yeni gelenlerin, çırakların kendileri olmaları gerekiyor.
Ha, kendi isminle o da olacak ha.
Evet, özgün bir yöntem yaratarak oyuncu olacaksa kendi oyunculuğunu, kendi yöntemini öğrendiklerinden, baktıklarından, izlediklerinden süzüp kendi çıraklığından bir usta çıkarmak zorunda herkes.
Zorunda.
Evet.
Bizim başarımızın nedeni, biz çok iyi hocaların elinden geçtik ama hocalardan öğrendiklerimizi, okuduğumuzu, incelediğimizi kendi süzgecimizden geçirip kendi üsluplarımızı yarattık.
Evet.
Kendi üslubunu yaratan, kendi çıraklığından usta çıkaran geleceğe kalır.
Kalır.
Geçen